Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Zero'ya Boltasas oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Zero Hour Assault bir.
Ee, bugün öylesine açtım dedim, hani oyun oynayalım beraber. Hem içerik olsun hem de takılalım. Etkinlik de var, elli tane kapı açış yapma bakalım.
Oyun, events, Up, Johnny, çeviri eki, olaylar. Mevcut etkinlik elli kafa vuruşu, yedi saat, on sekiz dakika, on beş saniyeden sonra, olay bilgisi, etkinlik adı, elli yards yap.
Vay canına! Ne diyor bu?
Etkinlik açıklama, on olay planı için her on başlıkta elli kafa vuruşu yaptığınız elli kafa vuruşundan sonra etkinlik puanları alamayacaksınız. Ancak bu etkinlik skor tablosundaki puanınıza, bu etkinlikten aldığınız olay puanlarının, çeviri devre dışı bırakın, event, oyun menü.
Tamam, ben yapmamışım zaten.
Lütfen bir, join or, go to freedom fight map, D A beş oyuncu,
Şimdi bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Sesi sıfıra indirdim. Ee, uçağa, uçaktayken paraşüt, yani uçaktan atladınız ya, paraşütünüzü açmadan sağa sola hareket edebiliyorsunuz oyuncusu. Haberiniz olsun.
Inventory menü, U M altı, Y S D beş.
Amına koyduğum ligde en yarrak silahı bana. Shift ile e, otomatik izlemeyi açalım.
Auto tracking enable. Kuzey altı sıfır degrees. Kuzey altı, kuzey altı sıfır degrees. Ses, ses seviyesi seksen. Kuzey altı sıfır degrees. Ses seviyesi, kuzey altı sıfır degrees.
Böyle.
Maksimum ses seviyesi.
Kısayım biraz oyunun sesini. Ya da yok, kulaklıktan kısarım ben.
Maksimum ses seviyesi.
Böyle tamamdır.
Kuzey altı sıfır degrees. Paraşüt bir. Ses seviyesi seksen. Ses seviyesi yüz. Canlanma paraşüt bir.
Arkadaşlar bu oyunda kötü, sesim kötü geliyor ama benim de oyunun sesini duymam lazım ya. Yapacak hiçbir şeyim yok, kusura bakmayın.
Bilinmeyen alan. yüz altmış, yüz altmış sekiz, iki yüz yetmiş yedi, altı, yüz altmış sekiz, iki yüz altmış altı, elli bir, yüz altmış sekiz, iki yüz elli sekiz, kırk dört, yüz altmış sekiz, iki yüz kırk, yirmi dört,
Açtım paraşütü.
yüz altmış sekiz, iki yüz, yüz altmış sekiz, iki, Kuzey, Doğu, Güneydoğu, Güney. Yakında kimse yok. Düşman sahili artık size yakın değil. Life. Al City. Yakında kimse yok.
Sesi aç.
Düşman sahili size çok yakın, önde biraz sağda.
Ananı sikeyim ya.
Al City. Düşman sahili artık size yakın değil. Helikopterin uçuş alanı. Inventory menü. M dört.
En yarak silahı vermişler tabi.
Paraşüt bir.
Olur amına koyayım ya.
Bilinmeyen alan. Al iki yüz yirmi bir, iki yüz seksen iki, iki yüz yirmi bir, iki yüz seksen sekiz, kırk sekiz. iki yüz yirmi bir, iki yüz doksan sekiz, yirmi dört.
İn buraya direkt.
Güney, batı, kuzey, kuzey. iki yüz yirmi bir, üç, kuzey, doğu, güney, güney.
Öyle şey mi olur amına koyayım ya? Ananı sik.
Düşman sahili size çok yakın, önde ve çok hafif solda. Düşman sahili artık size yakın değil. Helikopterin uçuş alanı.
Ama amına koydum.
R S D beş.
Ben öyle sonra söylesen de söylemezsen de ya. Kaç yüz kim sen ya?
Paraşüt bir, bilinmeyen alan, Al City. yüz seksen bir, iki yüz doksan beş, e, yakında kimse yok. Güney altı yüz seksen degrees.
Öyle şey mi olur ya?
yüz seksen bir, iki yüz yetmiş iki, sıfır, altı. Düşman Charlie'ye size çok yakın önde ve çok hafif solda.
Senin ben ırzını sikeyim.
A yüz sıfır. Düşman Charlie'ye artık size yakın değil.
Ananı avradını ırzını sikeyim.
Helikopterin uçuş alanı.
Sikeyim. Gelmişini geçmişini sikeyim.
Unlock M dört.
Orospu çocuğu. Şerefsiz.
Paraşüt bir. Güney, batı, kuzey, kuzey.
Böyle şey mi olur ya? Biraz gitsin helikopter şu orospu çocuğundan uzaklaşalım ya.
iki yüz yetmiş dokuz, yüz altmış yedi, iki yüz doksan dört, yüz elli iki, sıfır, üç yüz on yedi, yüz yirmi dokuz, sıfır, üç yüz otuz dokuz, yüz yedi, sıfır.
Nedir ya bu?
üç yüz seksen iki, yetmiş beş, sıfır. Bilinmeyen, dört yüz sekiz, dört yüz sekiz, altmış sekiz, elli, dört yüz sekiz, elli beş, kırk üç, dört yüz sekiz, kırk üç, yirmi dokuz, dört yüz sekiz, yirmi dokuz, altı.
Kim böyle şey ya?
Yakında kimse yok. üç yüz yetmiş dört, yirmi dokuz, sıfır.
Siktiler amına koyayım bizi ya.
Yakında kimse yok. üç yüz yirmi yedi, yirmi dokuz, sıfır. otuz mermi için M dört doldurulmuş.
Bak o adamlar orada. Aç sesi dayı bekle. Böyle şey mi olur amına koyayım ya? Amına koyayım sözde. Eğilerek yürüyorum ha. Bu ondan dolayı bu kadar yavaş yürüyorum arkadaşlar.
Yakında kimse yok. Evlerin ev girişi, evlerin önü, ev girişi, kapı girişi, sandık sekiz, beş nokta, G S G beş, bir, K K, F L L F, K C M G, K C,
Skip. Sana
kapı girişi M S, kuzey, doğu, güney, güney. Yakında kimse yok. Güney altı yüz, yakında kimse yok. Güney, batı, kuzey, batı, kuzey. A yüz. dört ile iki yüz sağlık, otuz yedi adım biraz önde ve çok o.
Amına skip.
Plastik, Plastik,
Soksana.
M dört. Yakında kimse yok. yüz otuz sağlık ile yakında kimse yok. üç yüz altı, on yedi, sıfır.
Bak orada.
Yakında kimse yok. Düşman beti artık size yakın değil, yirmi altı saniye önce. Yakında kimse yok. üç yüz otuz yedi, bir.
üç yüz on altı, on yedi, sıfır. otuz mermi için M D. Yakında kimse yok. Yönetici mesajı. Ön, yakınındaki oyun, düşman detay.
Tamam.
Yakında kimse yok.
Arkadaşlar e, şey aldım yani yakındaki oyuncu bilgilerini aldım ki yaklaşımda direkt şey yapayım. Bakayım oradan da. Yani ne beden satayım.
Düşman sağlığı
Ananı satayım, anlatacağım diye öldüm ya.
Düşman sağlığı artık size yakın değil. Tek şok, inventory menü, F M L F. Paraşüt, bir, Blade dört saniye. üç yüz seksen dört, üç yüz kırk üç, Blade bir second, Blade bir second, Blade sıfır saniye. Bilinmeyen alan. dört yüz kırk bir, iki yüz seksen dört, altmış üç, dört yüz kırk bir, iki yüz yetmiş üç, kırk iki.
Niyeyim buraya ben?
Kuzey sıfır gideriz. dört yüz kırk, Kuzey, Doğu, Güney, Güney. on dört mermi için kırk. A yüz. Yakında kimse yok.
Az önce anlatacağım diye öldüm.
dört yüz otuz altı, dört yüz otuz üç, yüz doksan altı, sıfır. Güney altı yüz seksen, on dört mermi için F M L F M P kırk doldurulmuş, B S yüz elli altı kırk S R W mermi. Evlerin önü. Main Street of City. Güney, batı, kuzey, kuzey. Kuzey, doğu, güney, güney. Güney, batı, kuzey, batı, kuzey.
Sese doğru gidiyorum.
Canlanma miktarı bir. üç yüz yetmiş dört, yetmiş altı, sıfır. üç yüz altmış bir, yüz iki, sıfır.
Bir tane ceset var burada.
İzlemeyi dur. Jobs of ile beş items will disappear after yedi dakika, elli sekiz.
O kaç dikmişler onu.
üç yüz yirmi.
Anasını sikmişler onu, domuz etmişler onu.
üç yüz altı. Main Street of City.
Arkadaşlar düşmanlar genellikle evlerin yakınlarında oluyor.
Yakında kimse yok. dört yüz on beş, yüz, düşman sağlığı artık size yakın değil bir dakika, elli beş saniye önce. Yakında kimse yok. dört yüz altmış iki, yüz, sıfır.
Kaç kişi var?
Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Ben tek kalmışım.
Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı. Al City. Yakında kimse yok. Şu anda bir oyuncu.
Niye bu millet götünü vermeye gitti amına koyayım? Nereye gitti?
Kuzey sıfır gideriz. Yakında kimse yok. Yakında kimse yok. Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Oğlum o kadar video çekeceğiz dedik, evimizi siktiler, rezil ettiler. Vallahi billahi.
üç yüz doksan sekiz, yüz beş, sıfır.
Nereye gittiniz amına koyayım? Gelin buraya. He, biri geliyor.
Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Galiba.
Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Ya amına koyayım hala bir oyuncu diyor.
iki yüz seksen bir, yüz beş, sıfır.
Bak sinek seni de sikerim, siktir git ha.
Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Oğlum gelsenize amına
Yakında kimse yok. Şu anda bir oyuncu özgürlük savaşı haritasında, suikastçı.
Ben bir e, buraya tekrar gidip geleceğim arkadaşlar.
Oyun menüsü. Özgürlük savaşı. Al yüz sekiz. Lütfen bir join go to freedom fight map. B A sıfır oyuncu özgürlük savaşı haritasında.
E amına koyayım, biz ne yapacağız şimdi, kimse yok mu gelen?
Lütfen join go to freedom fight map. B A sıfır oyuncu. Auto tracking disabled.
Şunu da kapat. Vereceğim sesi bunu da. Şimdi yok mu kimse gelen?
Lütfen bir seçenek. Join go to freedom fight map. B A sıfır oyuncu özgürlük savaşı haritasında. Join or spectator match. Şu anda bir public matches ve bir private matches right now.
Ee, ne yapalım biz?
Lütfen join go to freedom fight map. B A sıfır oyuncu öz join maç oluştu. Maç görünüm. Maç modunu seçin.
Maçı oluşturalım bakalım gelen var mı?
Maç türünü seçin. Bir vesaire bir. Bu maça bot eklemek ister misiniz? Evet, hayır. Takımını seç. Kırmızı, mavi, bir işaret. Tak.
Bekliyorum gelen var mı diye.
Kuzey sıfır gideriz.
Arkadaşlar amına koyayım sözde video çekeceğiz dedik.
Oyun menüsü. Can Celdi maç. Elif Lam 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 Elif Kaf C.
Heh.
Bir seçenek seç. üç iki bir.
Biri geldi.
Başla. Helikopterin uçuş alanı. Inventory menü. İki M T T. Molotov savaşı bir.
Takım maçı açtım arkadaşlar.
Wait üç saniye. Bilinmeyen alan. A yüz. üç yüz on yedi, üç yüz sekiz. Yakında kimse yok. Auto tracking enabled. üç yüz on yedi, kuzey sıfır gideriz. üç yüz on yedi, iki yüz doksan sekiz, elli beş. üç yüz on yedi, iki yüz doksan sekiz, kırk üç. üç yüz on yedi, iki yüz doksan. Yakında kimse yok. Almost Kalıp Stream. Yakında kimse yok. Glass set going down. bir. üç yüz on yedi, yakında kimse yok. üç yüz on yedi, iki yüz otuz dört, sıfır. Düşman Elif Lam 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 Elif Kaf Ceyhun size çok yakın arkada ve kuzey, doğu, güney, güney. Elif Lam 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 Elif Kaf Ceyhun Tıban ile yüz altmış sağlık, yirmi yedi adım önde ve biraz sağda. Düşman. Yakında kimse yok. Düşman Elif Lam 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 Elif Kaf Ceyhun artık size yakın.
Bak buralarda bir yerde.
Yakında kimse yok. Düşman. Al yüzden bir Düşman Elif Lam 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 Elif Lam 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 Elif Kaf Ceyhun ile yüz altmış sağlık, otuz altı adım önde ve solda uzakta. Alan. Düşman. Düşman Elif Lam. Yakında kimse yok. Yakında kimse. Güney, batı, kuzey, batı, kuzey. Yakında kimse yok. altı yedi. Yakında kimse yok. Yakında kimse yok. Düş Düşman Elif Lam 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 Elif Kaf Ceyhun size çok yakın biraz arkada ve çok uzakta sağda üç saniye önce. Düş kuzey doğu, doğu, güney doğu, güney. Yakında kimse yok. Along Street.
Ben kendime şey mağazadan dürbün alacağım arkadaşlar.
Yakında kimse yok. Düş. Elif Lam Ayın Mimar Lam Elif Kaf Ceyhun Pilonu ile yüz altmış sağlık. on dokuz adım önde ve solda uzakta. Bir bir Maç bitti. Ma Maç menüsü. Auto tracking disabled.
Bu oyun böyle oynanır işte.
yüz altmış sağlık. Lütfen bir seçim. Join Go to Freedom Fight Map. B A sıfır oyuncu özgürlük savaşı haritasında.
Hala açılmamış.
Join maç. Maç görünürlüğünü seçin.
Bir de
Maç mı? Bıçak bıçak maçı takım. Hand to hand combat denemek. Hand to hand combat. Hand to hand. Maç türünü seçin. Bir ve bu maça bot eklemek. Hayır. Bu takımını seç. Kırmızı. Mavi. Bir işaret. Tak.
bekliyorum. Gelen var mı? Böyle maç atalım arkadaşlar şimdilik. Baktım gelmiyorlar, ben de kapatırım diye ne yapayım yani.
Elif Lam Ayın Mimar Lam Elif Kaf C.
Bu arada arkadaşlar kendime şapkayla sağ kontrol yaptım.
Elif Lam Ayın Mimar Lam Elif Kaf C. Left to match.
E, kaç kişi?
Yakında kimse yok.
Ya amına koyayım gelmiş yani.
Yakında kimse yok. Bet katıldı. B indiretim. Match. Bet ile iki sağlık. sıfır.
Vay orospu çocuğu gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar sağ kontrolle e, tekme sol kontrolle yumruk atıyor.
Bir seçenek seçin. Maçı başlat. üç. iki. bir. Başla. Canlanma nokta. Bet ile iki sağlık. yirmi dokuz adım önde ve biraz solda. Biraz sitting.
Bak silah almış ya.
Duçkin Bet ile iki sağlık. on altı adım önde ve biraz sağ.
E de o silah al.
Biraz. Biraz. Bus. Bus. Maç bitti. Kırmızı takım. Düşman bet artık size yakın değil. Bir seçenek lobiye geri dön. Yeniden doğuyor. Maç.
Amına koyduğumun göt benim böyle silahla yere atıyor değil.
Lütfen bir join O C P go to freedom fight map. B A sıfır oyun. Join maç oluştur. Maç ve özel maç. Genel maç. Maç modunu seçin. Takımlı maç.
Bayrak açtım mı acaba? Ha açayım bayrak.
Son kalan kazanır.
Bayrak.
Bayrağı yakala. Maç türünü seçin. Bir vesaire bir. Takımını seç. Kırmızı. Mavi. Bir işaret. Takımlar bekleniyor.
Bekliyorum. Bir de bayrak oynayayım. Bundan sonra videoyu bitireyim. Kimse gelmeyecek galiba.
Bu silah pum. E yok. Oyun menüsü. Can Celdi. Ay Maç Can Celdi. Lütfen bir seçenek. Join O C P maç olur. Maç ve özel maç. Genel maç maç bıçak bıçak maçı tak bıçak maçı bıçak hand to hand to kart kart snip sniper zombi zombi takımlı takımsız çukurlu el bombası takımlı. Çukur kılıç yay son kalan bayrağı yakala. Maç türünü seçin. Bir maç modu maç yorum lütfen bir seç.
Neyse arkadaşlar. Kapatacağım ne yapalım.
Oyundan çıkıp veya e. Masa bu bilgisayar iki Ops Studio Masaüstü. Ops. Ops altmış. Sanal kamera. Kay, kaydı durdur düğmesi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da özgürlüğe gittik. Maalesef kaç defa yenildik. Amına koyayım, ben yenildim, beni vuruyorlardı, ben yenildim, beni vuruyorlardı. Artık diğer videolarda görüşürüz. Bu videoda niyetim elli tane kapı açışı yapmaktı. Diğer elli tane, bir tane bile yapamadım amına. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim artık. Yani ben kendi videolarımı izliyorum ve fazla açıklayıcı anlatmadığımı düşünüyorum. O yüzden size sadece oynanışını göstereceğim. Ve en başta anlatabildiğimi anlatacağım. Oyun yani video akışlarım böyle olacak. Çünkü ben anlatmaya dayalı yapamıyorum yani. Ancak oynayarak gösteririm. O kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazıp e, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız zaten yorum yazıp bildirimleri açıp abone olun. E, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet.
Abone olun oğlum.